Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ben sildim şeyi. Neydi onun adı? Mesele. Arkadaşlar ben bu oyunu sildim, yine yüklüyorum. Hangisini seçeyim? Tahmin edeceğim şimdi ben hangi takımı seçeyim. Arkadaşlar seni seçmeyeceğim ama eminim. Denizlispor'um. Göztepe'yi seçiyorum. Hayır, Göztepe değil, Fenerbahçe. Bir Galatasaray'a da bakalım. Bu kaç? 4.5. Tamam, Galatasaray da 4.5. Hayır. O da 4.5 ama ben Galatasaray'ı seçeceğim. Hayır, ya da Fenerbahçe'yim. Fenerbahçe'yi seçiyorum. Halson, Filson. Tamam arkadaşlar, 34 dedim. Başlıyoruz kimle? Antalya Sporlu. O iyi bir takım. Ama o kadar değil yani. 3'e 4. Ho ho ho. Kork benden. Evet arkadaşlar, onlar başlıyor. Herhalde bunlar biz değiliz. Biz şeyiz. Şu sarı. Bismillah ya. Ama gerçekten Bismillah arkadaş. Bu ne? Bismillah dedik. Direkt başladık maça. Herhalde uçkularla bir elham çekmeyi unuttuk. Ha ha ha. Nasıl da güçleniyorum ama. Şimdi ben bastım mı? Hop. Hocam serbest vuruş adam. Adam tekmeyle girseydi. Şöyle biraz şut. Of be, nasıl da bir pas be. Of be. Of be, ara pası. Hayır. Şeye basacaktım ya, takıl. Bunun olduğu şey, şuta basacaktım. Arkadaşlar oyunu unutmuşum ya, Eto. Hadi Eto'yu alırız. Öyle kayarlar. Ama şimdi bu buradan gol atar. Git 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 git. Arkaya gitmiyor. Hayır. Hayır ya. Koş. Arkadaşlar şimdi onları sahaya gömeceğim. Kurtuluş. Kurtuluş Osman. 60. Her neyse. Şimdi sahaya gömülün siz bakalım. Hadi başla. Ben bu oyunu taktiğimi biliyorum arkadaşlar. Şöyle. İnşallah olur. Hadi olur mu? Olmadı ya. Eskiden ben öyle bir taktik yapıyordum arkadaşlar. Ama artık olmuyor. Olmuyor. Ya da ben yapamıyorum. Çünkü o taktiği hiç değiştirmediler. Burnum da tıkalıymış, farkında değil. Serdar Aziz mi? Evet. Tam da adamın kafasına attılar topu. Top serttir. Bak. What? Nasıl? Anlayamadım. Anlayamadım. Gerçekten anlayamadım. Select. Select. Aa, select. Of, son anda. Hayır. Of, çok korktum. Çok korktum. Hocam arkadan girdi adam, görmedim ben.
Arkadaşlar şaka yapıyorum, sessiz olun. Adam görmedi sanki ya. Ya Rabbi. Her neyse biz başlıyoruz. Şimdi onlar sahaya gömeceğiz gençler. Hatırladınız mı? Eskiden çok sahaya gömerdik insanları, bazı takımları. Kimleri gömerdim? Çok insanı gömdüm ben sahaya. Çok insan. Ama ben bu... Hocam size ben bir şey diyemiyorum yani artık. Bak böyle girerler işte gerçek adama. Ha, yerden çekiyor. La o yüksek çeksene. Aa, adam bir anlığına futbolu kafasından unuttu. Anne. Hadi Serdar Aziz. Dedim ben size arkadaşlar, Serdar Aziz demedim de Fenerbahçe atar dedim. Atar dedim ama. Ben söylemek yok. Söyledim arkadaşlar. Gömecek mi? Gömecek. Yani. En fazla gömecek. Aa böyle girerler. Koş koş. Oo nasıl bir çek. Uy bir daha çektim. Uy bir daha çektim. Ve şu an kendi kendime çalım atıyorum. Ama adamları da kandırıyorum. Şimdi adam bir girecek bana. Ama girerse de faul olur. <laughs> Böyle çekeceğim, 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 çekeceğim. La. Of of. Pas ver. Ya Allah'tan pas dedik yani. Allah'tan. Hayır. Hayır. Hayır, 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 hayır. Çok kötü bir vuruş. Öyle vuruş bende yoktu. Buna burada yaparken şimdi yiyeceğiz golü. Ondan sonra 2-1 olacak. Ondan sonra küçücük şeye Antalyaspor'u gömüleceğiz. Gömüleceğiz. Antalya bizi gömecek. Ha. Gerçekte olmaz da. Belki olur. Belki. Belki ama gerçek değil bak. Belki. Ama olamaz öyle bir şey. Ya gel gel gel, anca rüyanda alırsın o topu senden. Direkt pas verirsen herhalde. Şu an 5 dakika. Uy. Hani koyalım şunu şuraya. 1-1. Bir Aziz attı. Normalde atardım da atmak istedim. Şaka şaka.
Para kazandırır. Önce ATM'de bir para çıkarır. Ardından nakit verme makinesinin bölmesine yapıştırıcı sürer. Tutkal sertleştikten sonra Lao bir kenara saklanır ve etrafa bakar. Bu sırada bir adam para çekmeye gelir. Bazı
Vay canına. Çok büyük bir şey.
Anam düşüyordu tablet. Şimdi kimle yapacağız şimdi? Alanyaspor'la. O da şeyle aynı, Antalyaspor'la. Ya şey olarak ya. Yıldızı olarak. Yıldızı olarak derken iyilik, iyi yıldız mesela. Hani gördünüz ya. Bizde 4.5 vardı, diğerlerinde ne kadar varsa. Tüm vurdum. Oy çok kötü gitti. Yani bir çalım attım mı işte. Şlaklaban olursun. Hah. Bak hoppa. Zekalığımı kullanarak Albert Einstein'ı geçtim. Ha. Ama olmuyor artık herhalde öyle gol. Olmuyor değil mi? Olmuyordur herhalde yani. Uzun bir pas. Uzun oynadı. Çok güzel oynadı ama. Uzun oynadı. Çok güzel oynadı. Şey neydi adı bu ya? Unuttum adını. Cruz. Cruz değil ama bunun adı. Kite mıydı? Dirk Kuyt herhalde. Onu söyle. Dur, bizim kalede kim var? Dur bir saniye. Ama gösteremem. Hadi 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 hadi. Dur bir saniye. Ben hemen kendi bir kaleme vereceğim. Erdinç Dirar Koşturar. Vural ama çok güzel çalımladı. Böyle çalımlama yok. Alanyaspor da güzel oynuyor. Alanyaspor çok iyi. Oha. Çalımlar beni aldı. Hayır. Duruç. Hayır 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 hayır. Yok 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 öyle bir şey. Al. Tam girecek. Ya. Ya ki Serdar Aziz çıkarmış. Kim bizim kaleci? Ben de onu merak ettim. Ya sen o topu alacaksın. Anam oldu. Allahu Ekber. Allah'tan çıktı ya. Bir korktum bir korktum. Şu Aziz var ya, Serdar Aziz herhalde. O çok iyi işler yapıyor. Hayır. Ya. Siz beni kıskanıyorsun. Ha Tekin varmış. Şey Tekin'de. Burak Yılmaz var herhalde diğerinde. Bak nasıl. Love mu? Allah'ım ya Rabbim. Böyle bir isim olmaz ya. <laughs> Adamı oynatayım derken maç ilk yarı bitti. Maç bitti diyor. Oyna hemen. Hızlı oyna. Şimdi bence bende bir suç yoktu. Çünkü ben o kadar sert girmedik yani. Şey gibi değiliz Allah şükür. Sergio Ramos. Van Dijk veya başka bir. Ama çekilin şu an. Ben ona pas vereceğim. Verirsem olmayacak. O yüzden çekileyim. Yani gol yiyeyim.
Şimdi benim bir taktiğim var. Ben şimdi 1-0 1-0 diyorum. 1-0 öndeyim ya. Bak. Versinler o topu bana. Bak topuk. Ya Rabbim ne? Ha biz çıkarmıştık. Bak şimdi o Burak Yılmaz mı? Kim bu? Burak Yılmaz mıdır? Şimdi bak. Ben ne kadar zekiyim. Çok zekiyim. Bak böyle oynatacağım işte. Geldiği gibi döneceğim. Gel. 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 Sen yaklaş, ben uzaklaşacağım mı? Bak nasıl da çekiyorum. Senden daha hızlıyım. Bak nasıl da çekiyorum. Şimdi yapacağım da öyle bir çekersen. Ya atayım gitsin. Alın oynayın. <laughs> Nasıl oynadım ama? Oo, ayağım. Hocam işte buna faul denir. İşte siz... Hocam siz mi ve hocam ben mi anlatmak istiyorum, siz anlamak istemiyorsunuz ya. Ben anlatmak istiyorum, siz anlamak istemiyorsunuz gerçekten hocam. Yalan değil hocam. Dur bir gol at. Her neyse arkadaşlar. Şey dakika. Arkadaşlar videomu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hadi görüşürüz. Bay bay. Görüşürüz.